İyi pazarlar, bir haftalık analizde daha sizlerle beraberim. Geçen hafta yurt dışı borsalar, kripto tarafı ciddi satışlar yedi. Özellikle e, Amerika tarafında satışlar, sert satışlar geldi. E, düzeltmeler oldu. Nvidia'nın bilançosu gelmesine rağmen, iyi bir bilançoya rağmen kar realizasyonların geldiğini, bunun bir satış fırsatı olarak değerlendirdiğini, değerlendirdiğini gördük. Aynı şekilde hafta ortasında e, Japon tahvillerini, otuz yıl tahvillerin üçün üzerine doğru gittiğini, bu arada orada da borsalarda bir dönüş, bir kar realizasyonu satış olduğuna şahit olduk. Ya dışarılarla ilgili ben aslında bir sürede sizlere bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben iki bin yirmi altı yılıyla bir beraber daha değişik bir dönem, yani e, korelasyonu birbiriyle bağlı olmayan, Japonya'da farklı, Amerika'da farklı, Avrupa'da farklı, belki gelişmekte olan bazı ülkelerde farklı bir dönem olacağını düşünüyorum. Bunun sinyallerini aslında artık alıyoruz. iki bin yirmi beş tamam Trump etkileriyle beraber özellikle Amerika tarafında e, kriptoları da çok e, speküle etti Trump. Amerikan borsalarının Nasdaq ciddi bir şekilde Trump'ın spekülasyonları, bazen manipülasyona varan etkileriyle beraber bir noktalara geldi. Fakat buralarda kalıcı olması, yani buralara gelmek değil, ben geçen hafta da bunu söyledim. Önemli olan bu seviyelerde borsaların kalıcı olabilmesi, kalabilmesi. Bunların çok mümkün olduğunu ben düşünmüyorum. Ee, aslında ben çok öncelerden beri bunu düşünüyorum. Yani iki üç aydır bu, bu yönde fikirlerim var ama dediğim gibi Trump çok ciddi bir şekilde borsaları, hatta kriptoyu da çok manipüle etti, etkiledi. E biliyorsunuz daha çok e, fazla uzak olmayan bir dönemde, belki bir ay, belki de bir aydan biraz fazla bir dönemde e, B T C, Bitcoin yüz yirmi bin dolarlardaydı ama bugün e, hafta içinde seksen bir bin doların altına kadar geldi. E, çok sert düşüşler, çok sert realizasyonlar geliyor oralarda. Satışlar ciddi olduğunu ben düşünüyorum. Ee, hani bundan sonra e, tekrar e, yukarılara yüz bin doların üstüne gidebilir mi? Yaşayacağız, göreceğiz ama ben düşük ihtimal veriyorum. Buralardan tabii ki tepkiler olacak. Aynı hızla mutlaka düşüşler olmayacak ama ben artık Amerikan borsalarının da, Nasdaq, S and P tarafının da, kripto tarafının da, hatta bir miktar e, Japonya, Uzak Doğu tarafının da sıkıntılar yaşayabileceğini düşünüyorum. Borsalar açısından söylüyorum. Ee, BIST ne olur bu arada diye soruyorsanız geçen hafta videomun başlığında vardı. BIST'in yurt dışıyla pozitif ayrışacağı döneme giriyoruz demiştim. Ee, bununla ilgili de istatistikleri biraz sonra sizle e, haber olarak da paylaşacağım. Biz çok fazla gerisinde kaldık bu dünyadaki yükseliş dalgasının. Gelişmekte olan ülkelere ayak uyduramadık. Gerçekten çok gerilerde kaldık. Neredeyse belki de herhalde en son olabiliriz. Getirisi olmayan, bırakın getiriyi, eksi dolar bazında belki yüzde onlara yakın bir e, gerideyiz şu anda dolar bazında getiri olarak baktığımızda gelişmekte olan ülkeler içinde. Biz bunu telafi edebileceğimizi düşünüyorum. Ve biliyorsunuz iki bin yirmi beş bizim için de zor bir yıldı.
E, enflasyon programının aslında bir şekilde faiz indirim sürecinin başlanacağı bir Ocak-Şubat beklerken Mart'ta ciddi bir siyasi krizle karşılaştık. Bu siyasi kriz durulmadı. Arka arkaya arka arkaya toplumu germeye devam etti. Faiz indirimleri başlamışken tam faiz artırım sürecine girmek zorunda kaldık. Enflasyon programı duraksadı ve sorunlar yaşadı, güven problemi yaşadık. Büyük bir şekilde, ciddi bir şekilde güven problemi yaşanıyor şu anda ekonomiye. Enflasyonun otuzların altına gelmesi, gelmekte zorlanacağına hepimiz şahit oluyoruz. Bunu günlük hayattan da görüyoruz. Fakat iki bin yirmi altıda sanırım e, bir miktar daha otuzların altına enflasyon düşmeyi başaracak. E, İnşallah öyle olur. yirmi dört civarlarına, yirmi dört yirmi altı belki biraz altına kadar enflasyonun gelme ihtimali olduğunu düşünüyorum. E, faizler ne olur? Faizlerle ilgili de bu süreçte e, reel faiz tarafının çok yüksek tutulmayacağını, e, olabildiğince enflasyona yakınsanacağını düşünüyorum. Çünkü e, daha çok endişeler e, üretim tarafında ve sanayi tarafında olacağını e, görüyoruz. E, sanayi tarafında işçi, iş kaybı, işçi kaybı yaşanırken hizmet tarafında bir miktar toparlanma gelmeye devam ediyor. E, sanırım yüz elli bin civarında son açıklanan datalarda sanayi tarafında e, işçi kaybı vardı. Ama bunun tam tersi yüz elli binden biraz fazla hizmet tarafında yeni istihdam olduğu haberi vardı. Yani buradan da gördüğünüz gibi sağlıklı bir geçiş olmuyor. Maalesef sanayi tarafı, tarafı kan kaybetmeye devam ediyor. Sanayici mecburen küçülmeye, e, işçi çıkartmaya, istihdamı azaltmaya, yatırım yapmamaya doğru gidiyor. E, bunun e, önüne mutlaka geçilmesi gerekiyor ki ben iki bin yirmi altı yılında bu yönde e, önlemler alınabileceğini, bu yönde kararlar alabileceğini düşünüyorum. E, gelen bilançolarda bir miktar toparlanmalar olduğunu hep beraber şahit oluyoruz. Bunların biraz devam edeceğini düşünüyorum. Ben en kötülerin geride kalmış olma ihtimalini e, az görmüyorum. E, adapte olduğunu düşünüyorum e, şirketlerin bir miktar artık yavaş yavaş. Bankacılık endeksi de e, en, faizlerin e, tekrar bir düşüş sürecine girmesiyle beraber belki iki bin yirmi altı yılında daha da iyi bilançolar getirecektir. Yani Türk borsasının, işin özeti Türk borsasının ben pozitif ayrışacağı bir döneme girdiğini düşünüyorum. E, bunu da önümüzdeki iki bin yirmi altı Mayıs'ına kadar e, götürebilme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi altı Mayıs'ını önemsiyorum. Powell'ın e, görevini bırakacağı tarih olarak e, biliniyor tarih. Orada Trump'ın kendine uygun bir Fed başkanı atayacağını biliyoruz. Kendisi de bunu söylüyor ve bir an evvel aslında görevden de almaya çalıştı Powell'ı. Ve bu süreç e, piyasaları bence e, hoşnut etmeyecek. Yani faiz indirim sürecine, yani faiz indirmeyi isteyen bir Fed başkanının gelmesinin ben piyasalarda öyle e, beklendiği gibi, yani da ortalama düşüncede faiz indirilirse riskli enstrümanlarda prim yapar, para kazanırız e, yaklaşımının olacağını ben düşünmüyorum. Piyasada pozisyonların şimdiden buna yönelik büyük pozisyonların ayarlandığını düşünüyorum. Şöyle düşünün.
Sizin bizim gibi küçük yatırımcılar ya da pozisyonu küçük olanlar çok kolay pozisyonlarını ayarlayabiliyorlar. Yani dakikalar içinde, saniyeler içinde bir tuşa basarak alım ya da satım yapabiliyoruz ama büyükler, büyük pozisyon olanların bunu çok kolay yapabilmeleri mümkün değil. Aylar içinde bu pozisyonların ayarlanması gerekiyor. Ben de bu sürece artık girilmiş olabileceğini düşünüyorum. Hem kripto tarafında hem dünya borsalarında, özellikle Amerikan tarafında pozisyonların büyük pozisyonlarında iki bin yirmi altı Mayıs'ı sonrasına doğru e, pozisyon olarak ayarlandığını düşünüyorum. iki bin yirmi altı Mayıs'ından sonra ne olabilir? E, biz bunun küçük bir örneğini biz Türkiye'de yaşadık. Faizleri gereksiz aşağı indirdiğin zaman ne oldu? Enflasyon patladı. Bu dünyaya bir enflasyon getirebilir. Risklerden bir tanesi bu. Daha farklı riskler de doğabilir. E, bunların hepsini e, göreceğiz, inceleyeceğiz. E, o dönem sizlerle paylaşacağım. E, fikirlerimi ya da piyasanın fikirlerini, neler düşündüğünü piyasanın sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, önümüzdeki hafta için ne bekliyorum? Önümüzdeki hafta ben halen e, BIST için pozitif ayrışma düşündüğüm için e, Mansur Yavaş'tan ilgili haberler geldi biliyorsunuz, soruşturmaya İçişleri Bakanlığı'nın izin verdiğiyle ilgili. Ben bunun etkisinin çok olacağını düşünmüyorum. Çok kısa süreli, pazartesi belki açılışla beraber, belki de hiç olmayacaktır. Bir etki olacağını düşünüyorum ama daha sonra bizim bu e, negatif ayrışmamızın artık e, pozitife döneceği dönem e, yani geldi de geçiyor bile. Ben buradan artık endeks kağıtlarında, büyük hisselerde, bankacılık liderliğinde e, borsada bir e, rally bekliyorum. Bunun ne kadar kuvvetli olacağı konusunda e, çok bir şey söyleyemiyorum. Çünkü dediğim gibi dünya ile ilgili e, yani ne kadar Türkiye'deki siyasi riskleri e, aza az görsem de endeksin yukarı gitmesiyle beraber bazen siyasi riskler öne çıkabilir. Yani on bin beş yüz endekste piyasanın siyasi risk algılamasıyla on dört bin, on üç bin endekste piyasa, piyasanın siyasi risk algılaması aynı olmayabilir. Kar realizasyonunu tetikleyebilir. Bu tür şeyler olabilir. O yüzden bunu önümüzdeki dönemde hep beraber yaşayacağız. Ee, çok rahat olmayacak ama ben borsanın e, on bir bin iki yüz, üç yüz, daha sonra on bir bin altı yüz buraları zirveleri geçip e, yeni zirvelere doğru gidebileceğini düşünüyorum. Yani bu nerelerde sonlanabilir? on iki on üç bin aralığında bir yerler olabilir. Ki bura çok kısa. Ben bu kadar olmasını beklemiyorum. Daha ciddi prim yapmasını bekliyorum borsanın. on üç bin sekiz yüz on dört bin beş yüz aralığı olabilir. Hatta on altı binlere kadar yükselebilir. Yani dolar bazında da üç yüz elli üç yüz kırk e, dolar seviyelerine kadar ben endekste e, hareketin olabilme ihtimalini görüyorum. E, önümüzdeki haftada e, ben yine gerilemelerin fırsat olduğunu düşünüyorum. Yine de rezerv olarak on bin elli üç endeksin altına gelmenin bütün bu senaryoları e, yok edeceğini, bütün bu senaryoların oyun dışı kalacağını da hatırlatmak istiyorum. Teknik olarak konuşuyorum bunu. Ama temel olarak ben borsada gördüğüm kadarıyla buranın yukarı gitme potansiyeli var ve bir şekilde burası aşağıya artık düşemiyor. Negatif haberleri duymak istemiyor. Pozitif haberlerde normalden daha fazla tepki vermeye çalışıyor.
Ee, önümüzdeki haftayla beraber ben dediğim gibi Kasım ayına aslında yeni bir zirve olur mu diye bekliyordum ama sanırım artık o Aralık ayına doğru ertelendi. Aralık ayıyla beraber iki üç aylık, belki de beş aylık, yani iki bin yirmi altı Mayıs'ına gelmeden bizim de e, hatırı sayılır bir yerlere kadar borsamızın gitmesini ben bekliyorum. Bu yönde fikirlerim halen e, sağlam bir şekilde devam ediyor. Hafta içindeki sizinle paylaşmak istediğim haberlerden, gelişmelerden devam ediyoruz. E, A B D'nin Ukrayna'ya teklifi yirmi sekiz maddelik taviz planı Şükran Günü'ne kadar imza atmak için baskı yaptığı söyleniyor diye. Hafta içinde ciddi anlamda Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili ben beklentilerin yükseldiğini düşünüyorum. Önümüzdeki haftalar içinde sürpriz bir barış anlaşmasının gelme ihtimali bence çok kuvvetlendi. E, bu yönde ciddi anlamda hem e, Avrupa tarafından hem Amerika tarafından Ukrayna'ya baskı yapılıyor. Rusya da sanırım bu son teklife, son barış anlaşmasına yanaşıyor. Bu şekilde onayladığı, Rusya'nın onayladığı barışın diğer taraftan Ukrayna tarafından da onaylanması aşamasına gelindi. Bununla ilgili işte ayrıntılar yavaş yavaş çıkıyor. yirmi sekiz maddelik bir anlaşma olduğu, işte Avrupa Birliği üyeliği, üyeliği karşılığında NATO üyeliğinden men edil-, men edilmesi, yani hiçbir şekilde bu tarafa gidilmemesi ve yüz milyar dolarlık Rus rezervinin de Ukrayna'nın yeniden inşasında kullanılmasıyla ilgili. Ben bu, bu taraftaki haberlerin de sonuçta özellikle Türkiye tarafını ve Avrupa tarafını pozitif etkileyeceğini düşünüyorum. Bunu aslında tahmin etmek çok da zor değil. Putin Ukrayna planını değerlendi. Nihai barışçıl çözüme temel olabileceğini düşünüyorum demiş. Dediğim gibi aslında Rusya'nın kabul ettiği bir plan. Ee, Ukrayna onayladığı an, ki şu anda başta biraz reddediyor, kabul etmiyor gibi görünüyor. Ama e, hemen üstüne atlaması zaten normal şartlarda beklenmez. E, bir şekilde ben Ukrayna'nın sanki bu sefer bu barış anlaşmasına yakınlaşacağını düşünüyorum. E, Fed Başkanı Williams hafta içinde biraz e, hani acaba Aralık'ta faiz indirimi olur mu olmaz mı, yüzde ellinin altına düşmüştü beklentiler. Fed Başkanı Williams'ın bir açıklaması oldu. E, yirmi beş baz puan faiz indiriminin Aralık ayında gele, düşü olabileceğini ima etti. E, bu da tekrar yüzde ellinin üzerine e, çıkardı. E, dediğim gibi yani Amerika'nın da aslında çok fazla bir seçeneği yok. E, Aralık ayında da e, son, orada da ciddi sorunlar var. İçeriyle ilgili, istihdamla ilgili. Onları önemsiyor Fed, öyle gözüküyor. Orada da Aralık ayında bir faiz indirimi daha olacak gibi gözüküyor. Evet, BIST'le ilgili az önce de anlattım size. E, bilançolarda toparlanmalar geliyor. Bu da hisse senetlerinin fiyatlarındaki hedef fiyatlarında yukarı revizyonları tetikliyor. Bakın bunu önemsiyorum ben. E, borsa nasıl, neden yukarı gider? Yani bu en önemli şey sonuçta değerlemeler, karlılıklar. Bunlarla ilgili bilançoların düzelmesi. Bunlarda da toparlanma geliyor. E, sonuçta biz yurt dışından da çok negatif ayrıştığımız için bir şekilde yabancıdan bile bir miktar paranın yurt dışı realizasyonlara girdiği için bu taraflara doğru kayıp getiri peşinde koşacağını, bize de bir miktar gelebileceğini düşünüyorum ben. E, halen bu fikirdeyim. E, burada da bunu anlatıyor. Borsada ikinci çeyrek bilançolarının ardından hedef fiyatlar en fazla yukarı revize edilen on şirketin yedisi bankalar oluşturuyordu diyor. altı aylıklardan bahsediyor. altı aylıklarda yukarı revizyonlar bankalar üzerinde gelmişti. Ee, diğer üç şirketin ise gayrimenkul şirketleriydi. Üçüncü çeyrekte ise bunun tam tersine döndüğünden bahsediyor. Ee, hedef fiyatları bir önceki çeyreğe göre en fazla yukarı revize edilen on şirket içinde sadece iki tanesinin banka olduğunu söylüyor ve sanayi şirketlerini burada da paylaşıyor. Ee, Aksen, Şok, Tüpraş, Ülker, Aselsan, Torunlar, Tofaş, e, Logo, bunlar sanayi şirketleri olduğunu ve bu tarafa doğru artık sanayi şirketlerine doğru bir yönelmenin geldiğini söylüyor. Yani bankalar zaten toparlanıyorlar ama artık bunlara sanayi şirketleri de eklendi diye e, haber yapmış ve e, çok da doğru ve e, aslında mevcudu e, önümüze seren bir haber olmuş bu. E, elli şirketle ilgili de elli dört şirketin kırk dokuzunun T C M piyasası katılımcıları anketine göre son on iki ay sonrasının tüfe tahmini olan yüzde yirmi üç nokta kırk dokuzun üzerinde getiri sağlaması bekleniyor diyor. Yani önümüzdeki dönem yirmi dört civarında olabileceğini düşünürseniz getirilerin e, tahminlere göre, yani piyasa tahminlerine göre, Merkez Bankası'na göre değil. Buradaki e, hedeflerin e, ciddi bir bölümünün, yani kırk dokuz tanesinin bu getirinin üzerinde olduğunu gösteriyor ki işte en başta burada var e, Astor, Sabancı, Ülker, Galata Wind, Anadolu Sigorta, Türk Hava Yolları, yani ciddi şekilde elli tane şirketin prim potansiyeli olduğu söyleniyor. Yani bunların içinde hatırı sayılır iyi şirketler olduğunu görüyorsunuz. Bunun ben piyasayı önümüzdeki dönem dediğim gibi pozitif etkileyeceğini düşünüyorum. Biz bunu bir yıl, bir buçuk yıldır yaşayamıyorduk. Yani ben neden iki bin yirmi üç Ekim'inden, Eylül'ünden sonra negatif olmuştum? Sebeplerimden en önemli sebeplerden bir tanesi yaşayacağımız dönemdeki şirket karlılıklarındaki düşüştü. Ee, yüksek faiz dönemine giriyorduk çünkü. Şimdi tam tersi, faizler bir miktar aşağı geldikçe şirketler adapte olmaya başladı. Kendilerini e, bir şekilde bu döneme uyduruyorlar. E, finansallarını ona göre yönetiyorlar, yatırımlarını ona göre yönetiyorlar ve e, artık yavaş yavaş hisse senetlerine cazip olanlar öne doğru çıkmaya başladı. E, gelişen o ülke piyasalarında, e, borsalarında kırılgan boğa piyasası diyor. Buralarda realizasyonlar başladı biliyorsunuz. İşte az önce de söyledim. E, gelişmekte olan ülkelere göre de bizim ne kadar geri kaldığımız burada haber yapılmış. E, şöyle okuyayım. iki bin yirmi beş yılı gelişmekte olan piyasalar açısından olağanüstü bir rally dönemine sahne oldu. M S I Gelişen Piyasalar Endeksi Ocak-Ekim arasında kesintisiz biçimde yükselerek son yirmi yılın, burası çok önemli, son yirmi yılın en e, uzun yükseliş serisini e, yaşattı. E, Türkiye borsası bu dönemde maalesef çok ciddi geride kaldı. E, burada da onunla ilgili bilgiyi veriyor. iki bin yirmi beş yılında gelişmekte olan piyasalarda hisse senedi performansları belirgin şekilde ayrıştı diyor. İşte Kolombiya yüzde doksan, Güney Kore yüzde yetmiş dokuz, Yunanistan yüzde yetmiş bir, e, yaparken yılın en güçlü borsaları oldu. Filipinler yüzde on bir, Türkiye yüzde on, Endonezya'da yüzde altı düşüş göstererek negatif bölgede kalan ve zayıf performans gösteren piyasalar oldu. Ben Filipinler'le Endonezya'nın neden olduğunu bilmiyorum ama Türkiye'de bu dönemin ve bunların neden olduğunu hep beraber biliyoruz. Ee, yanlış ekonomi politikaları yüksek faiz getirdi. Arkasına siyasi bir e, risk geldi ve bunlar da bizi maalesef iki bin yirmi beş yılında e, ciddi anlamda negatif ayrıştırdı ve dünyadan uzaklaştık. E, şimdi Garanti yatırımın hazırladığı bir e, analize göre diyeyim, gelişen ve gelişmekte, e, gelişmiş piyasalarda yükseliş potansiyeli e, en yüksek olan hisse, e, ülkeleri sıralamış. Türkiye'nin yüzde kırk yedi yükseliş potansiyeli olduğunu görüyorsunuz. Hani Filipinler, Endonezya'da muhtemelen işte o negatif ayrışmanın getirdiği e, bir durumdalar. Onların da neden olduğunu bilmiyorum. Ama e, en öndeyiz. E, yani bir şekilde burada bir hareket tetiklendiği an ben ciddi bir ralli yaşayabileceğimizi halen düşünüyorum. Ee, yukarıda aynı zamanda bu iki bin yirmi beş yılının en iyi getiri sağlayan gelişmekte, gelişmekte olan ülkeler piyasalarını e, vermiş. Burada da sıralamış. Dediğim gibi biz e, iki bin yirmi beş yılını yüzde ona yakın dolar bazında bir e, şu güne kadar e, getiri, yani zararda geride kapatıyoruz. Bunu telafi edileceğini düşünüyorum. Çünkü artık e, negatif haberler burada satın alınmıyor. Daha çok pozitif olmaya çalışıyor piyasa. İşte sanayi şirketlerinin de e, bilançolarındaki toparlanma, bankacılıkta zaten toparlanma devam ediyor. Ben endeksleri yukarı ittireceğini düşünüyorum. Evet, burada da e, M S C I gelişmekte, gelişmekte olan ülkelerin F K'larından bahsediyor. Son dört yılın zirvesinde olduğunu, e, bizimse e, halen sekiz nokta üçlerde kaldığımızı ve bunu, burada da sonuçta e, geride kaldığımızı gösteriyor. İşte bu da tamamen san, e, az önce bahsettiğim bilançolarla, karlılıklarla ilgili bir durum. E, bunun da buralarda bunlarla ilgili de bilgiler veriyor. E, uzmanların görüşleri var burada. Türkiye'de de e, ne diyor? Kredi kullanan hesap sayısı aynı kalmış. Kredi hacmi artmış. E, aslında pozisyonlarda yüksek riskler devam ediyor. Yerlilerin hakim olduğu piyasa olduğunu görüyoruz. Yabancılar gel, gelmesiyle beraber bir miktar, e, çok büyük miktarda gelmesini beklemiyorum. Yani yanlış anlaşılmasın. Geçenlerde, geçen videoların hepsinde ben yabancının çok ciddi anlamda buraya henüz gelmeyeceğinden bahsediyordum. Ama burada bir fırsat görüp kısa vade pozisyonlar için yabancılar gelebilir. E, bu kredi pozisyonlarında ben yabancı girişiyle beraber azalacağını düşünüyorum. İşte burada negatif ayrışmayı gösteriyor. yüzde kırklık bir e, negatif ayrışmadan e, ayrışma yaşadığımız dolar bazında geride kaldığımızı gösteriyor. Ben bunların önümüzdeki dönemde telafi edeceğini tekrar tekrar vurguluyorum. I M F, I M F'ten Türkiye değerlendirmesi diyor. E, programı övüyor I M F. E, iki bin yirmi altı yılında da programa sadık kalınması gerektiğini, e, desteklediğini ve iyi şeyler olduğunu söylüyor. Buradan bilan, e, grafiklere doğru geçelim. Grafiklerde de dediğim gibi zaten sıkışmayı burada da görüyorsunuz. yüz günlüğün altına, elli günlüğün altına gelmişti endeks. Tekrar toparlandı. Tam oralarda elli ve yüz günlük ortalama etrafında devam ediyor.
E, R S I dipten, e, çift dip yapar gibi buradan toparlandı. E, burada bir üçgen var. E, artık buranın, e, yavaş yavaş zirve ga-, geçme hamlelerinin gelmesi gerektiğini düşünüyorum. on bir bin altı yüzü geçecek bir borsa hareketinin başlamasını bekliyorum. E, grafikte aslında bana bunun, e, göz, ön şeyini veriyor, tüyosunu veriyor. İşte ortalamalar sıkıştı, birbirine yakın, e, kaç günlük, elli günlük, yüz günlük ve yirmi bir günlük ortalama birbirinin üzerinde. E, on bin sekiz yüz önemli. E, bu haftayla beraber inşallah buralardan da koparak, uzaklaşarak çubukların yukarı gittiğine, Kasım ayıyla beraber de yeni zirveler gördüğümüze şahit olacağız diye düşünüyorum. Halen fikrim aynı. Fikrimde bir değişiklik yok. Bankacılık endeksinin de dip dönüşü yaptığını bu çubukla beraber onun da yeni zirvelere doğru, e, gitme ihtimali olduğunu düşünüyorum. E, yurt dışı Nasdaq'la ilgili, e, üç tane aslında büyük bir çubuk var burada. E, R S I ve M A C D'nin de çok olumlu olduğunu söyleyemiyorum. Ama dediğim gibi yani çok ciddi haber akışıyla ilerleyen bir, e, Amerikan borsası var. Yani buralarla ilgili benim görün-, gördüğüm negatiflik devam edecek bundan sonra ama oralara işte Trump müdahaleleri, e, bir şekilde geliyor. Gelmeye de devam edecek. E, ne kadar etkileyecek? Bundan sonra gücü yetecek mi oraları çevirmeye? Hep beraber göreceğiz. Evet, kripto tarafıyla, e, orta vadelilerin bozulduğunu, çok ciddi bir trend kırılımının, e, doksan dörtlerdeyken ben size çekmiştim bu grafiği geçen hafta. Kırılma ihtimalinin olduğunu, bu kırılmayla beraber de uzun süreli bir ayı piyasasına girme ihtimali olduğunu düşünüyorum. E, ben çevremden ve sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla, e, kripto tarafında hiç kimse pozisyondan çıkamadı. Herkes pozisyonda kaldı. Bu da bana, e, düzeltme sürecinin, e, uzun sürebileceğini ve, e, çok çok daha aşağıların görülme ihtimali olduğunu düşündürtüyor. Biliyorsunuz aylık grafikten de bunu sizinle paylaşmıştım. R S I'nin, e, altmışın altına gelmesi şu bölgede on beş bin dolarlara kadar coin tarafını çekmişti. E, bu da devam ediyor. Burada da bir günlük tarafından bir başka açıdan kripto kırılımından sonraki düşüşün ne kadar sert olduğunu görebiliyorsunuz. Tepkiler olacaktır, toparlanmalar olacaktır. Belki doksan bin doların üzerine doğru yüz bin dolara doğru gidiş olabilir. Ama, e, ben kripto tarafına artık uzak durulması gerektiği düşüncesindeyim. Evet, hisse tarafı, hisse senedi taraflarına baktığımızda yani Kozal muhteşem bir, e, bir grafik, muhteşem bir kırılma yaşadı. Yani teknik analizcilerin hani ileride örnek olarak gösterebilecekleri üç yıllık çıkış. Yani şuralarda ben böyle bir ihtimal olduğundan bahsedip grafiği kullanmıştım yirmi altı yirmi yedi e, seviyelerindeyken. Bu kadar ciddi rally, hızlı rally hani ben de çok beklemiyordum. Hani bunun olacağını, E, iki bin yirmi altının hisse senetlerinden birisi olabileceğini düşünüyordum. Ama e, piyasada konuşulan burada çok ciddi bir şekilde short yakalandığıyla ilgili söylemler var. Olabilir. E, bu kadar sert yükselişin bir düzeltmesi gelecektir. Ama bir de böyle bir örnek var burada. Şöyle bir yükseliş örneği var. Hani bunun gibi bir, bir hareket olur mu? Yani borsa bu, fiyat bu. Hiçbir zaman olmaz, gitmez, yapamaz denmez. Ama normal olanı artık buralarda bir realizasyon denemek ya da çok ciddi anlamda pozisyon azaltımı denemektir bence. Ben kendi adıma da Kozal'da öyle yaptım. Bir başka şirket size aslında bu haftadan sonra e, öne çıkartmanızı önerebileceğim hisselerden bir tanesi. Hem temel açıdan hem teknik açıdan Europower hisse senedini e, bundan sonra daha dikkatli takip etmenizi öneriyorum. Bununla ilgili bir video çalışmam da olacak. Analiz videosu çalışmam da olacak. Megametal'den sonra ciddi anlamda beni heyecanlandıran bir hisse. E, ayrıntılarını size videomda anlatacağım. Europower videomda. E, burada teknik olarak da temel olarak da şirketin iki bin yirmi altıda öne çıkabileceğini düşünüyorum. E, hatta şu ifadeleri kullanıyorum. E, Megametal'e bir heyecanlandıysam Europower'a sekiz heyecanlanıyorum. Bu kadar ciddi anlamda potansiyel olduğunu görüyorum. E, takibimi aldım. E, grafik olarak da diplerde, diplerden dönüş aşamalarında doğru bir zamanlama olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, Europower'ı da takip etmenizi öneriyorum. Yani dipten bir dönüş var, işte bu çizebilirsiniz. Bir şekilde küçük trendleri kırıyor, ortalamalarından ayrışıyor. Toparlanmış ortalamalar artık yeterince dip yapmış. E, R S I M A C D'ye baktığınız zaman özellikle haftalıkta ben çok olumlu gördüm. E, sıfıra çok yaklaştı. altmışa doğru yaklaşıyor. Şöyle söyleyeyim. iki bin yirmi dört Şubat'ından hatta iki bin yirmi üç Ekim'inden beri o negatif bölgede haftalık altmışın altında, şuranın altında ben buradan çıkabileceği bir döneme doğru yaklaştığını düşünüyorum. Hani Kozal kadar büyük bir sıçrama çıkış söylemesem de temel olarak ciddi anlamda e, bilançosunu da incelediğiniz zaman, haber akışlarını incelediğiniz zaman yatırımları bitiyor. Öne çıkacağını düşünüyorum. Europower'ı ciddi anlamda öne alıp takip etmenizi öneriyorum. Megametal yavaş yavaş güçleniyordu. Sanki artık bundan sonra biraz daha hızlı güçlenme dönemine girecek. Geri alımlar devam ediyor. Cuma günü yüz kırk dokuz bin not daha geri alım olmuş burada. Ee, geri alımların otuz yedi bin, otuz yedi T L seviyesinin üzerinde geldiğine dikkat çekiyorum. kırk ikilerden bile geri alım devam ediyor. Ee, şirket patronu bu konularda çok titiz bir insan. Ee, ben e, kendisiyle dediğim gibi genel kurulda tanışmıştım. Megametal'in de güçlenerek devam etmesini bekliyorum. Hem temel olarak hem teknik olarak ben e, iyi gördüğüm hisselerden bir tanesi.
E, Buz girişim geçen haftada e, söyledikten sonra hafta başıyla beraber bir sert çubukla başladı. E, yukarıya doğru oldu. Ben düzeltmesini yaptığını, şu yükselişin düzeltmesini bitirdiğini, e, kırk beş kırk sekiz arasında bir miktar daha oyalanma gelebileceğini ama daha sonra zirvesini geçip çok daha ciddi yukarılara doğru prim yapma potansiyeli olduğunu düşünüyorum. E, bunu e, tamamen teknik olarak öneriyorum. Evet, altın, gümüş fikrimde bir değişiklik yok. Burada da zamana yayılacağını düşünüyorum. Yani kabaca üç bin yedi yüz elli ile dört bin iki yüz elli arasında bir şekilde şöyle bir toparlanma sürecinin, zaman geçirme sürecinin olacağını düşünüyorum. Aynen aynı fikirdeyim. Aynı düşüncem e, gümüş için de geçerli. Orada da çok farklı size söyleyebileceğim bir şey yok. Bunun da zaman geçireceğini, bu ortalamaların, bu yeşil, mavi, beyaz bu ortalamaların bir şekilde bir yerlerde şu şekilde toparlanacağını, bunun için de zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Fikrim bu yönde. Evet, son olarak size dolar bazında M K B yüzün grafiğinin üzerinden birkaç kelam ederek videomu tamamlayacağım. Bazen biz bu kadar diplerdeyken zaman olarak bizim için aslında birkaç yıl olduğu için uzun gelebiliyor ya da burada tepelerde. Ama biz bazen bunları göremeyebiliyoruz. Dolar bazında burada büyük bir dip olduğunu, burada üçlü tepede aslında çok ciddi bir tepe oluşumu ve bundan sonra dolar bazında M K B yüzün ciddi bir e, ayı trendine girebileceğini aslında buralardayken çok fazla göremeyebiliyoruz, ıskalayabiliyoruz. Burada ise çok büyük bir dibin yapıldığını, artık bundan sonra borsanın e, yönünün yukarı olduğunu göremeyebiliyoruz. İşte böyle çıkışları kaçılabiliyoruz, ıskalayabiliyoruz. Ama benim size söyleyeceğim, ben e, bundan sonraki dönemde endeksin bu yüz elli iki yüz bandının altına e, çok fazla gelme ihtimalini görmüyorum. Borsadır, her şey olur ama artık burası Türk borsası dolar bazında e, önümüzdeki yıllarda öyle bir döneme giriyor ki e, bu tepede gördüğümüz beş yüz seviyelerinde geçebileceği bir yükselişin aşamasında. Ben ilk e, yükseliş dalgasının şurada bir diagonalle bittiğini, bunun düzeltme süreci içinde olduğumuzu ve bundan sonra da başlayacak hareketlerin e, çok daha ciddi bir yükselişin ayak sesleri olduğunu görüyorum. E, tabii ki yıllar süreceği için biz burada gün gün anlatıyoruz. E, biz de farklı görüşlere günler içinde varabiliyoruz ama e, dediğim gibi aslında bizim için yol gösterecek grafik bence bu. E, artık borsa tarafına, hisse senedi tarafına bence daha ciddi bir şekilde eğilmek gerektiğini düşünüyorum. Dolar bazında bu grafiğe bakıp ben bunu görüyorum. E, iki yüzlere doğru düşme ihtimali vardı ama şu an çok azaldı. E, halen de var ama dediğim gibi büyük resimde baktığınız zaman aslında hisse senedi piyasası bundan sonra için pozitif olmaya devam edecek. Benim görüşüm bu yönde. E, hep hisse senedine inanmak lazım. O kötü dönem, şu düzeltme dönemi bence bitti. Sizlere bu haftada paylaşacaklarım bu kadar. E, sağlıkla kalın, e, huzurlu olun, bol kazançlar diliyorum. E, önümüzdeki hafta görüşmek üzere.